Tata.
İsteyince hepsini isteyeceksin.
Ağlarım şıklarımız arasında yok. Ağlamayın, daha çok karışırsınız. Yeni soruya geçmiyor muyuz ya?
Geçmeyelim.
<laughs> Yani lifting, lifting, lifting. Hayat kısa, on yıl yoga yapamam.
Burcu, Gamze, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün burada ne yapacağız? Önünüzde sorularla dolu bir fanus var. Bu fanusun içinde de işte güzellik, cilt bakımı, ilişkiler, yani aslında bir kadının hayatında büyük yer kaplayan konularla ilgili sorular var. Biz dedik ki acaba bu sorulara böyle yirmili yaşlardaki bir kadın, otuzlu yaşlardaki bir kadın nasıl cevap verir, nasıl yaklaşır, bunu merak ettik. O yüzden de sizi buraya davet ettik.
Dışarı çıkarken A. Makyajsız asla mı? B. Doğallık mı? <laughs>
Gamze'nin biraz kafası karışık sanırım.
Yani şeyden dolayı kafam karışık. Çünkü makyajsız asla mı, doğallık mı? Şimdi dışarı çıkarken nereye gittiğime bağlı. <laughs>
O evet, aslında etkili bir şey.
Bir date'se şimdi nasıl makyajla gideyim ama doğal bir makyajla gideyim. Keşke C şıkkı da olsaydı çünkü benim tercihim genelde doğal bir makyaj oluyor.
<laughs> Ya ben ayın çoğu gününde makyajsız dolaştığım için öyle bir şeyim var. Artık cildi yoruyor makyaj. O yüzden genelde makyajsız gerçekten takılıyorum. Böyle bir yere gideceksem çok özel bir şeyse falan ancak yapıyorum. O yüzden direkt B'yi seçtim ama evet, duruma göre de değişir yani. Şimdi date'e de makyajsız gitmeyelim değil mi yani? <laughs> Cilt bakım rutininde en önemli adım sence hangisi? A. Cilt temizliği, B. Nemlendirme.
Hmm.
Aa, yine bir B geldi benden.
Bence A.
Neden A? <laughs>
Çünkü cilt bakımına başlamadan önce önceliğim kesinlikle cilt temizlemek olduğu için hani cilt temizlemeden bakıma nasıl geçeyim gibi düşündüğümden cilt temizliği dedim. Ayrıca temiz bir cilde e, bakım uygulamak daha etkili olduğu için A dedim.
Ben biraz tembel olduğum için ancak nemlendirebiliyorum <laughs> herhalde, o yüzden seçtim ama yaş ilerledikçe içten ve dıştan nemlendirme çok önemli. Ben size söyleyeyim. Yani <laughs> aklında bulunsun senin de. Çünkü nemlenmeyen cilt kırışıyor. Ama evet, cilt temizliği de aslında önemli. Aslında ikisini de kaldırabilmişim yine ya. Ama neyse, tamam.
Peki o zaman ben bu noktada sizi bir ürünle tanıştırmak istiyorum. Madem hani dedik nemlendirme önemli, temizleme önemli. Foreo'nun Luna üç diye bir yüz temizleme cihazı var. Aslında cilt bakımının gerçekten en önemli ve ilk adımı temizlik ve hani gözeneklerimiz ne kadar temiz olursa sonrasında uygulayacağımız ürünler de cildimize o kadar iyi nüfuz ediyor ve etkisi de artıyor. Foreo da bunun için Luna üç diye bir cihaz üretmiş ve antibakteriyel ve ultra yumuşak bir silikona sahip ve dakikada sekiz bin vuruş yapan patentli T-Sonic titreşimleri ve ergonomik yapısıyla derinlemesine cilt temizliğini böyle bir dakika gibi bir sürede sunuyor. Yani aslında şu an hepimizin ne kadar yoğun hayatları olduğunu düşünürsek hani bazen böyle cilt bakımına gitmeye de vakit bulamıyoruz temizlik için. Sadece bir dakikada bu derinlemesine cilt temizliğini yapabilmek büyük bir şey diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
Önünüzde şimdi mor bir ürün var.
Ben aldım üstüme doyumlu. <laughs>
Ben diyorum ki bunu Burcu kullansın çünkü kendisi nemlendirmenin daha önemli olduğunu düşünüyor. Ama belki de Foreo denedikten sonra fikri değişebilir diye düşünüyorum.
Olabilir. Dokusu çok güzel bu arada.
Farklı farklı renkleri var. Ee, lilası mesela elinizde tuttuğunuz hassas ciltler için. Pembe rengi var, o biraz daha normal ciltler için. Mavi rengi de birazcık daha karma ciltler için. İşte bu T bölgesi yağlı olan kişiler gibi. Bunu Foreo for You mobil uygulamasıyla Bluetooth üzerinden telefonunuza da eşleştirebiliyorsunuz. Şimdi onu böyle bir jel temizleyici veya köpük temizleyiciyle kullanmamız gerekiyor. Herhangi bir şekilde partiküllü ürünle kullanmamamız lazım. Senin önünde temizleyici var, e, fanusta da su var. Dilersen bir deneyimleyebilirsin.
<laughs> Çok heyecanlandım şu anda. Cihazımı telefonla eşleştirdim. Kullanmaya başlayacağım ama önce biraz cildimi nemlendirmem gerekiyor. Bir saniye rica ediyorum. Elimi sok- sokmak suretiyle. Biraz bundan alalım. Bu. Çok heyecanlıyım. Hazır mıyız? Aa, titriyor. Çok enteresan bir his yalnız. E şey, e, görüşürüz. <laughs> Ben bakıma başladım. Acayip yumuşak, acayip güzel bir şey. Bununla makyajla temizleyebiliyor muyuz yoksa sadece cilt temizliği mi yapmamız gerekiyor?
Ve bu sadece cilt temizliği cihazı. E, kullanmadan önce makyajını tamamen çıkarmış olman lazım ve yüzünü de böyle ıslatmış olman lazım ki o temizleyici daha iyi köpürsün, daha iyi temizlesin diye.
Anladım. İyiymiş. Ben devam edebilir miyim? Bir de bir şey daha sormak istiyorum. Bu arkası da titriyor ama ne yapıyor bu?
Arkası aslında cihazın masaj yapan kısmı. Cildini temizledikten sonra nemlendiricini veya serumunu masaj yaparak cildine daha iyi bir şekilde yediriyor ve tabii ki ürünlerin etkililiğini de arttırıyor.
Benim gibi tembel birisi için bir dakika, bir de pandemiden dolayı tabii ben gitmiyorum hiçbir yere açıkçası. <laughs> Diş doktoruna bile zar zor gittim maskeyi çıkartacağım korkusuyla. Gerçekten şu, şu dönemde hani kendimizin güzellik bakım uzmanı olmamız gerektiği için bence efsane bir şey.
Dolgu botoks kaç yaşında başlanmalı? A yirmiler, B otuz artılar.
Bence doğar doğmaz yapsınlar arkadaş. <laughs> Hiç o şeyi çekmeyelim. <laughs> Ben yine B diyorum. Yani yirmi erken ya.
yirmi, yirmi çok erken yani.
Yani yaptıran var gerçi de. Bilmiyorum ya, bence otuz hatta otuz beş üstü falan başlanabilir gibi geliyor bana.
Ya tam otuz falan diyorlar ama yani bence gerektiğinde başlanmalı. Şurada gördüğümüzde ettiğimizde böyle ufak ufak başla.
Keşke hiç ihtiyacımız olmasa daha iyi olur aslında ama.
Evet.
Peki böyle iğneli işlemlerden korkuyor musunuz?
Yok ben hiç korkmuyorum deyip ay bende var diye başlıyorum. Yok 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 ama istiyorum. Mesela Burcu bak bakalım bana yandan. Bak ne eksik görüyorsun? Siz de bakın. Çenem yok arkadaşlar. Bir çene dolgusu istiyorum. Ee, Botoksta bir otuza geldiğimde buraları ve şu belki şuraya da şöyle <laughs> Zaten başlayınca duramıyorlar.
Yani ben de iğneden korkmam. Hatta şeyim, rahatım o konuda. E, zaten ihtiyaçlar doğrultusunda arada bir şeyler yaptırıyorum da. Ama keşke ihtiyaç olmasa. Yani sonuçta neden biz kadınlar suratımıza falan habire bir iğne miğne bir şeyler batırttırıyoruz onu da bilmiyorum ama kimin için güzelleşiyoruz? Kendimiz için diyoruz ama o birazcık da <laughs> altında biraz yalan var onun. Ama şey ya, çene çene mene boş ver ya, ne yapacaksın çeneyi? <laughs> Allah aşkına. Onlar bize dayattıkları güzellik algıları. Sen cildini temizle, nemlendir. Kendini güzel hissettiğin gibi makyajını yap. Boş ver botoks motoks dolguyu.
Aslında dolgu, botoks falan böyle birazcık hani yaşlanmayı engellemek, geciktirmek için yapılıyor ya. İğneli işlemlere girmeden hani işte foreo bear kullanmak ya da işte Iris kullanmak, hani bunlar da aslında cildimize yaptığımız bir yatırım gibi. Çünkü uzun vadede hani yarattığı o lifting etkisi, işte kırışıklıkları açma etkisi gözle görülür bir şekilde fark ediyor. Zaten birazdan hem Iris hem Bear'ı da deneriz. Ama böyle iğneli işlemlerden korkan kişiler ki çok fazla var. Mesela ben beni aşırı geriyor yani iğneli işlemler. O yüzden mesela böyle Foreo ürünlerinin ben daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Hani böyle cildime yaptığım bir yatırımmış gibi düşünüyorum. Bakalım siz birazdan deneyince siz ne düşüneceksiniz?
İlişkide hangisi ağır basar? A. İç güzellik. B. Dış güzellik. Tata.
İsteyince hepsini isteyeceksin. Evrenden hepsini isteyeceksin. <laughs>
Yani biraz tecrübeyle sabit. Dış güzellik. Aa, uğraş, uğraşamam zaten çok güzel adamla.
Vay be.
Ne yapacağım, peşinde bir sürü kız koşacak.
Ay ben uğraşırım vallahi.
Ay, yok ya.
<laughs> İç, iç güzellik diyor ama adam yakışıklık, yakışıklılıktan ölüyor değil mi?
Ne de? Yok, ölmüyor. <laughs> Ay bu duyacak adam şimdi bunu izleyecek, diyecek ki ölmüyor muyum?
Vallahi.
Yok, ölmüyor, vallahi ölmüyor. Benim hep çirkin sevgilim olmuştur zaten. Gerçi hepsinin içi de çirkin çıktı sonradan ama olsun.
Vallahi ben önce yani bilmiyorum. Dıştan bir beğeneyim ama sonra içi de güzel olsun yani.
Sen böyle full paket istiyorsun hani.
Evet. Evet. Güneş kremini al sadece tatillerde sürerim. B dört mevsim sürerim. <laughs> Sanki C gelecekmiş gibi hissettim de tamam.
Hem
Çok net bir cevabım var. Buyurun.
benim de çok net bir cevabım var ve A diyebileceğim bir soru var mı acaba? Beyaz, kızarmaya müsait, kılcal damar çatlaması, çillenme, yaşlanma.
Evet. Net. Aynı <laughs> şekilde çiğ.
Zaten güneş cildi kalınlaştırıyor ve yaşlandırıyor. Denizciler böyle hani şeydir ya, böyle çizgi çizgidir falan. Güneşe çıkmayın. <laughs> Çıkarken de krem sürün. Anti-aging bakım denince ilk akla gelen göz çevresi bakımı, sarkmalar. Yeri de değişmemiş.
Evet.
Sadece göz çevresiyle olacak bir şey değil. Buran düşüyor, buran sarkıyor. Şu adını hiçbir zaman söyleyemediğim Nazobiyal bölgeler çizgi oluyor.
Gıdın düşüyor. O, o çok kötü düşüyor.
Buralar sarkıyor. Komple o yüzden. Anti-aging komple.
Yani böyle bir lifting'e ihtiyacımız oluyor değil mi? Bir noktadan sonra böyle cildimiz sarkıyor.
Evet.
Böyle diyoruz ki Allah'ım bir şey olsa da böyle bir şöyle bir yukarı doğru çekse benim yüzümü, böyle bir lifting etkisi yapsa.
Ya ben çok istiyorum. <laughs> Lifting'i çok istiyorum.
En merak ettiğin ürün denemek ister misin? Hazır lifting dedik Burcu.
Evet.
<laughs> Acaba böyle bir Bear'ı denesek mi artık?
Bear bebeğim. Şu arkadaşı alıyorum. Bir gecemi ayırdım ona. <laughs> Daha önce şu an tesadüfen karşılaştığımızda acayip mutlu oldum. Çok merak ediyorum.
Yüzümüzde kırk üç, boyun bölgemizde de yirmi altı tane kas var ve tabii ki zaman geçtikçe kaslar sıkılığını kaybediyor ve cildimizde sarkmalar, kırışıklıklar oluşuyor. Foreo Bear'da mikro akım teknolojisini kullanarak yüzümüzdeki ve boynumuzdaki kasları çalıştırıyor aslında. Hani böyle bir spor mantığı gibi düşünebilirsin. Hani normalde spor yaparken de düzenli olarak yaparsan ne oluyor? Sıkılaşıyorsun, inceliyorsun, kasların güçleniyor. Aslında aynı mantıkta, yani senin yüzüne spor yaptırarak o kasları güçlendirip onları tekrar böyle o sıkılığa kavuşturmayı sağlıyor. En temelde zaten bir anti-aging ürünü ve mikro akımlarla böyle T-sonic titreşimlerle daha sıkı ve daha genç bir cilt vaat ediyor sana uzun vadede. Önemli bir not olarak şimdi sen de kullanacaksın. Tabii burada bir hani elektrik akımından çok böyle küçük de olsa bir mikro akımdan bahsettiğimiz için o akımın senin cildine iletilmesi lazım. Yani cildine geçmesi lazım. Bu yüzden de kullanırken su bazlı bir serum, böyle su bazlı gliserin içeren bir serum kullanmamız gerekiyor. Eğer evdeki kendi serumlarımız bu şekildeyse onları da kullanabiliriz veya Foreo'nun kendi serumlarını da kullanabiliriz. O da birazcık tercihe kalıyor.
Zaten onu soracaktım ben de. Yani bu zaten hani e, kuru bir ciltte o kayma hareketinde yapmaz. Ben bunu deneyeyim mi?
Hadi dene.
Ben telefonuma tanıttım cihazımı. Şöyle burada bir mikro akım yoğunluğu barı var. Bir de bir titreşim olayı varmış bunun Sibel. Titreşimle kan dolaşımını hızlandıracağı için ben onu açıkta kullanacağım. Şimdi buradan ben bir başlat diyorum. Aa, burada direkt serumu sürmemiz gerektiğini göstererek zaten başlıyorum. İlk önce serumu sürmemiz gerekiyor ama bayağı bir herhalde ıslatmamız gerekiyor bu şey kaysın diye.
Bir an.
Yo, elektrik falan çarpmıyor. Niye çarpsın ya? Bak şöyle göstereyim. Burada zaten ne yapmam gerektiğini gösteriyor.
Sen onu yap, ben de bu.
Aa, Gamze şey yaptı bana. Sen onu yap, ben de bunu. Niye durdu? Emin.
Durmadı, durmadı.
Ha, yerini değiştir dedi.
Ha, sana da göstermem lazım.
Ya.
Alındayız şu an.
Ha, yukarı yukarı. Aa, çok iyi. E bununla tabii ki lifting olur. Anti-aging lifting. Bak Gamze.
Nasıl hissediyorsun şu anda?
<laughs> Ya çok tatlı.
Hı?
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten.
Yer değiştirdik.
Ha, her durduğun, durduğunda bölge değişiyor.
Di- diğer taraf.
Süpermiş. Ya ben bunu merak etmekte o kadar haklıymışım ki. Ben zaten her gün iki dakika bunu yapsam doktorumun yüzünü unuturum yemin ediyorum. Ha, boyun bölgesi. Şuradan başlıyor.
Bu arada evet, boyun bizim en çok ihmal ettiğimiz yer. Gerçekten hep yüzümüze krem sürüyoruz ama bu boyun belli bir yaştan sonra bir sarkıyor ki aman Allah. Her yeri gizliyorlar, boyun gizlenmiyor yani. Evde cilt bakımında A. Teknolojik yöntemler, B. Doğal yöntemler mi? Yani aslında bu. Çünkü ben tembelim. Doğal yöntem uzun sürüyor. Sen bir şey demiyor musun?
Yani ben şimdi Foreo'yla tanışmadan önce yüzde yüz B diyecektim.
Alma.
Çünkü evde de işte doğal maskeleri bir şeydir uğraşıyordum ama şu anda tanıştıktan sonra A demek istiyorum arkadaşlar.
Yani aklın yolu bir. Yolu bir.
Uğraşmaktansa oku tepini, al eline bir dakika. Tatlı tatlı.
Peki Gamze, bir ürünle tanışmaya hazır mısın?
Evet. Ay hazırım.
Ee, madem böyle bir hani doğal, teknolojik böyle bir arada kalmışlık var sende ama bir teknolojiye de bir göz kırpıyorsun şu an hani böyle bir.
<laughs> Şu an çok büyük kırptım.
O zaman böyle önünde açık pembe bir ürün var.
Evet. Ay çok şık bir ürün bu arada.
Foreo U F O iki. Şimdi Foreo U F O iki diyoruz ama aslında bu bir süper etkili yüz bakım terapisi. Gerçek anlamda bir güzellik salonunda yaptıracağın cilt bakımını gerçekten evine taşıyan inanılmaz inovatif bir ürün. Zaten kendi maskeleri var. Birazdan onlardan bahsedeceğim ama bu mesela maskelerin etkinliğini arttırmak için işte mesela anında ısıtma ya da işte şişkinlik azaltmak, gözenekleri küçültmek için hızlı soğutma, ciltte farklı faydaları ve etkileri bulunan işte böyle tam spektrumlu L E D, L E D ışıklar, T-sonic titreşimler gibi aslında böyle bir güzellik merkezinde hani cilt bakımı yaptırırken işte bir kırmızı ışık geliyor, bir yeşil ışık geliyor falan ya, yani onu direkt olarak senin evine taşıyan bir ürün. Ben ne kadar heyecanlı anlattığımın <laughs> farkındasındır umarım. Evde bir spa bakımı yapıyormuşsun gibi bir his yaşıyorsun. Aslında cildin böyle farklı ihtiyaçlarına göre on üç çeşit maskesi bulunuyor ama hani biz bugün konumuz birazcık daha yaşlanma karşıtı bakım olduğu için daha o ihtiyaca yönelik maskeler getirdik. Mesela senin önünde şu an bir Youth Junkie diye yoğun yenileme maskesi var, mor olan. Evet, bu daha ince çizgilerin ve kırışıklıkların görüntüsünü azaltmak için, cilde dolgunluk vermek ve elastikiyetini arttırmak için. Sarı olan yani Manuka Honey, o da yine antiaging etkili bir maske ama o birazcık daha böyle cildi canlandırmak, yumuşatmak, kuruluğu azaltmak, böyle daha genç bir görünüm sağlayarak cildini canlandırmaya yönelik bir maske. Bir de evet şu an elinde görmüş olduğumuz pakette de acai berry yani pürüzsüzleştirici bir maske var. Bu da ince çizgiler ve kırışıklıkları azaltırken şey vardır ya, yirmilerin başında hepimizin cildinde doğal bir ışıltı, şu an hepimizin özlediği, onu birazcık daha arttırmaya, biraz daha geri getirmeye, sıkılaştırıp yenilemeye ve yine bu işte ekrana bakmaktan, hava kirliliği, güneş, hani cildimizde böyle bir donukluk ve yorgunluk oluyor ya, onu da azaltmak için, en özünde sağlıklı bir ışıltı kazandırmak için.
İçindeki kağıdı şöyle şu şekilde
Hı hı. Oy.
O kağıt senin masken aslında.
aldım.
Aa süper, küçücük. Şöyle üstüne koydum. Kapağımızı kapadım. App'imizi açtık. Şurada hemen bakımlar kısmına giriyoruz. Sonra bir sayfa açılıyor. Aşağıda maskelerimiz var. Şöyle. Maskemizi buldum, seçiyorum, başlattım. Kapağımızı kapatalım vesaire ne yapmamız gerektiğini anlatıyor. Onları yaptık zaten ve başlata bastım.
Süper. O zaman maskeyi seçtiğimizde soğuk mu sıcak mı yapılacağı hep belirliyor.
Bir şey söyleyeceğim, pıt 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 yapıyor ve şu an
Şu an mesela sende kırmızı led ışık uyguluyor. Bu da cildin kolajen üretimine ve daha genç bir görünüm kazanmana yardımcı oluyor.
süpermiş. Şu an ısınmaya başladı bu arada ama çok tatlı bir ısınma.
Pis yapıyordu. Nasıl yapman gerektiğini gösteriyor.
Bu arada kokusu inanılmaz. Alıyor musun kokuyu?
Geliyor.
Hı hı. Şu an ara ara ısınıyor.
O ısınma sayesinde de maskedeki cilt bakım ürünlerinin emilimi artıyor ve cildindeki kan dolaşımı hızlanıyor.
Müthiş. Buradan çıktıktan sonra bebek gibi bir cilt. Bir dakika. Şu an baba bir titreme ve ışığımız değişti.
<laughs> Mora döndü, değil mi?
Evet, böyle ne oluyor Sibel?
Aa, burada açıklaması var.
Mora... Ha, evet.
Şu an mor led ışığa döndü. Bu da ince çizgi görünümünü azaltıp cildinin ışıltısını arttırmaya yardımcı oluyor. Bu T-Sonic titreşimlerde kan dolaşımını hızlandırıp sana rahatlatıcı bir etki sunuyor.
Buradan çıktıktan sonra beni tanıyamadılar ha. <laughs> Bakayım ha.
Burnunu da yapabilirsin. Buradan da T bölgesinden de geçiriyor.
Tamam, sen beni yönlendir. <laughs> Cildini iyi tanıdığını ve ihtiyaçlarını doğru şekilde karşıladığını düşünüyor musun? A. Evet. B. Emin değilim.
Çok düşünmeye gerek yok herhalde.
<gasps>
Yapmıyormuşuz biz bir şey. Sonuç ortada. Bayağı bildiğin cahil cahil dolaşıyormuşum ben.
Aynen.
Şimdi bugün evet Gamze'nin dediği gibi biraz aydınlanma yaşadınız diye düşünüyorum.
Ben büyük aydınlanma yaşadım. <laughs> Doğru diye savunduğum şeyler Foreo ile yıkıldı.
Peki Burcu, sen demiştin ki Luna'yı kullanırken bunun arkası ne işe yarıyor? Arkası neden böyle? Ben de demiştim ki o arkası senin masaj yapmanı sağlıyor. Yani sana masaj yaparak yüzüne süreceğin serumu, nemlendiriciyi daha iyi yüzünün emmesini, daha iyi nüfuz etmesini sağlıyor. Luna üçün diğer tarafıyla yüzünü temizledin, cildini temizledin. Baron'la e, lifting masajını yaptın. Bir de acaba diyorum ki nemlendiricini sürüp cilt bakımını tamamlasan mı?
Olur. <laughs> Tabii ki olur. Why not? E, tabii bu da şimdi cihazı kullanmam gerekiyor.
Uygulamadan bağlanacağız masaja da ve burada dört farklı masajımız var. İşte göz çevresi, boyun masajı, kontür bölgesi için bir masaj, ağız ve çene masajı diye. Sen e, buradan hani kendi ihtiyacına göre bir masajı seçip onu uygulayabilirsin.
Aslında hepsi.
Paket olarak. Ama ben göz çevresini seçeceğim. Nasıl bir masaj yaptığımı merak ediyorum. Göz çevresini deneyelim. Bugün oraya hiç çalışmadım. Bir oradan da nasiplenelim.
Orayı bugün Gamze çalıştı.
E sen de yap, beraber yapalım.
Ben de yapayım.
Sen de senin...
Yapayım. Böylece.
Ama önce krem sürmemiz gerekiyor.
Ah doğru.
Bunun da süreleri var. O da güzel bir şey. E, bunu da günde bir kere yapabiliyoruz değil mi? Her gün kullanabiliyor muyuz bunu?
Evet. Her gün kullanabiliyorsun. İdeali de evet günde bir kere yapmak.
Ben de hazırım ama ben birazcık buradan destek alacağım. Nasıl yapacağımı bilmiyorum çünkü. Ben bakımı başlat diyorum. Seninkisi zaten manuel.
Ben de başlattım.
Hmm, ilk önce sadece bölge olarak dokundurarak hareket ettiriyor.
Şimdi ben size birazcık bahsedeyim isterseniz. Şimdi her iki ürünü de aynı anda kullanıyorsunuz ya. İkiniz de göz çevresi masajı yapıyorsunuz ama böyle arada ufak farklar var. Mesela Burcu, sen şu an Luna üç ürününü kullanarak yapıyorsun. Burada şu an aslında uyguladığım bakım sana göz çevrendeki yaşlanma belirtilerini, kaz ayağı, kırışıklık görünümlerini azaltmak için sıkılaştırıcı bir bakım uyguluyor. Gamze, sen de Iris ürünüyle aslında o Asya'dan gelen geleneksel parmak ucu masajını göz çevrene uyguluyorsun ve bu sayede işte lenf drenajı sağlıyor sana. Hani bu da aslında hepimizin bir şekilde duyduğu bakımlardan bir tanesi. E, bu sayede de göz çevrendeki şişkinliği azaltmaya yardımcı oluyor. Aynı zamanda senin cihazının Spa ve Pure Mode adı verilen iki de masaj modu var. Dolayısıyla onları uygulayarak da yerleşmiş kırışıklıkları açmak, daha dinç, aydınlık görünen bir göz çevresine kavuşmak gibi sana bunları sağlayan bir bakım uyguluyorsun aslında.
Ben bu olaydan <laughs> şunu çıkarttım diye başlayayım. Özellikle göz çevreniz sizi rahatsız ediyorsa, koyu halkalar, yorgunluk, kaz ayakları, o zaman bu ürünü tercih ediyoruz. Buyurun Burcu Hanım. <laughs>
Kaldı Burcu. <laughs>
Burcu aslında burada yok.
Aslında ben göz çevresinden çok muzdarip olan bir insanım. Iris tabii ki benim işime yarayacak bir şeydir ama çok bu tür şeylerde çok kalabalığı da çok sevmiyorum. Yani çoklu alet ve hepsiyle sırada sıradan böyle alayım da hepsiyle bir şey yapayım. Benim tarzım olmadığı için açıkçası Luna üçü tercih ederim ben. Çünkü temizliyorum, masajımı yapıyorum. E, daha ne olsun zaten yani.
Bir de dört farklı masajı var içinde.
Evet, aynen. Yani göz çevresi, baktım orada göz çevresi, boyun, kontür bölgesi.
Kontür bölgesi.
Ha bir de ağız çevresi. Aa evet, o zaten bu nazo nazobiel, nazobiyel bölgeler için. O yüzden ya o tabii onu da alırım bu arada. O da dursun. Ama e, benim için açıkçası böyle daha pratik, daha az yer kaplayan, seyahate giderken at çantana. Yani nedir?
Peki, tamam, Luna üçü sen çok sevdin, onu anladık. Ben deneyemediğim için şu anda sadece salyalarımı akarak izledim. Luna üç mü, Bear mı desem Burcu?
İkisinden birini seçmek zorunda mıyım?
Evet.
Hepsini alamıyor muyum? <laughs> Ama çok zor soru bu ya. Yani şimdi tamam, Luna üçte masaj var, temizleme yapabiliyorsun. Dört farklı bölgeye masaj yapabiliyorsun. Ama Bear'da yani lifting, lifting, lifting. Bear galiba ya.
Ben sana biraz yardımcı olayım istersen o noktada.
Olur musun?
Luna üçün evet arka yüzeyiyle dört farklı masaj uygulaması yapabiliyorsun. E, bu sayede de yüzündeki kan dolaşımını hızlandırarak ince çizgilerin ve kırışıklıkların görünümünü azaltıp sıkılaşmaya fayda sağlayabiliyorsun. Luna üçte birazcık daha yüzeydeki çizgilerle baş ediyoruz diyeyim. Yani epidermisteki, ama Bear'la cildin en derinindeki yani dermisteki kasları hedefleyerek o kasları sıkılaştırıp güçlendirerek cildin sarkmasını engelliyor ve o zaman böyle gerçekten bir lifting etkisi sağlıyor. Yani evet, Luna üç yine hani bir anti-aging ürünü, böyle bir e, faydası var ama Bear direkt olarak anti-aging amacıyla üretilmiş bir ürün. O yüzden hani senin endişen direkt anti-aging ile alakalıysa o zaman senin için en mantıklı ürün Bear olacaktır.
Okey ama ben ikisini de istiyorum.
Evet kızlar, sorular bitti ama benim size bir sorum daha var. Bear mı, U F O iki mi?
<laughs> Sen niye bugün bize ille bir şey seçtirmeye çalışıyorsun ki? Hepsi bizim bebeğimiz, hiçbirini ayıramayız. Ben zor bir soruya cevap verdim. Bu soruya Gamze cevap versin.
Yani tamam, vereyim. Kesinlikle önce böyle diyeceğim.
<laughs> Hemen
Yani tabii ki.
Gamze videonun başından beri zaten.
Ee, evet ama illaki bir önceliğim olacaksa yani. U F O iki derdim. Belki kullandığım için de olabilir bu ama yaşım itibariyle de cildimin önceliğinin o ürün olacağını düşünüyorum. Dararararım.
O zaman ben yine bir yardımcı olayım bu noktada. Şimdi aslında Bear'dan hani bahsettim Luna üç ile farklarını anlatırken ama hani kısaca tekrar e, cildin en derinindeki kasları güçlendirerek sarkmayı engelleyip böyle cilde bir lifting etkisi sağlıyor. U F O iki ise daha böyle spa seviyesinde bir bakım sağlıyor ve içerisine birçok farklı terapiyi sığdırıyor. İşte ısınma, T-Sonic gibi titreşim özellikleri var. Zaten sen de deneyimlemiştin bunları. Dolayısıyla aslında hepsi sana farklı bir fayda sağlıyor. Mesela soğutma özelliği şişkinlikleri alıyor, gözenek görünümünü azaltıyor gibi gibi. İşte hem L E D ışıklarıyla hem ısıtma soğutma özellikleriyle hem de titreşimleriyle gerçekten hem yaşlanma karşıtı hem nemlendirici hem ışıltı hem arındırma hem yatıştırma gibi çok yönlü vaatleri yerine getiriyor. Bugün güzel sohbetimizi ettik. Cilt bakımlarımızı yaptık. Liftingler, işte kaz ayaklarına karşı savaşlar, nemlendirmeler, spa bakımları hepsini yaptık. Size çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için, bu güzel sohbet için çok keyifliydi. Tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, biz teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Hem bu sıcak atmosfer hem de Foreo ile tanıştırdığınız için. Bakımımızı da yapmış olduk.